Lan oyun başlamamıştır inşallah dedim.
Kanka senin en sevdiğin futbolcu kim?
Ronaldo.
Benim Arda Güler. Arda Güler diye bir tane futbolcu var. Mükemmel oynuyor.
Kanka taktiğe bak. <laughs>
Bu bir de o Arda Güler hangi takımda oynuyor söyleyeyim mi?
Kanka benim taktiğe bir baksana ya. Çok iyi değil mi?
Oğlum sen niye futbol maçlarını izlemiyorsun lan?
Aman kanka çok kötüymüş ya.
Düştün mü?
Oğlum o kadar komik düştüm ki.
Slime Clean Patch, Slime Clean.
Değil mi lan, ben onda çok iyi oynuyorum.
Slime Clean Oley, Slime Clean Oley.
Oğlum valla level kasmayı bu kadar zorlaştırmalar bence güzel olmadı ha.
Hadi oğlum. Slime Clean Patch.
Kanka 5 dakika. Tamam bekle açıyorum.
Slime Clean Oley, Slime Clean Oley.
Hazır versene oğlum, açtım.
Ha, verdim. Slime Clean Oley, Slime Clean Oley. Kanka ben ilk başları çok normal geçiyorum.
<laughs> Çocuk gidiyor şeylerin üstüne çıkıyor ya.
<laughs> Çok normal geçiyorum oğlum. Öyle deme, çok normal. Acayip normal geçiyorum yani. Ayıp etme bana.
Ha oğlum çok. Hemen birisi izliyor ya, çok gıcıma <laughs> gidiyor ya.
İzliyorlar mı şu anda?
Evet izliyor şu an. Birisi izliyor şu an. O da kesin Kaan'dır. <laughs> Kesin.
Kaan kim?
Geçen bizi Fortnite oynarken geldi gruba falan girdi ya böyle.
Ha. Mal yazan kimdi?
O mal yazan, şerefsiz yazanı ben böyle ismine bakmadım da keşke banlasaydım hocam. <laughs> Normal git kanka. Bak normal.
Tamam normal. <laughs>
Normal kanka, normal. Kanka, kanka ölüyorum.
Geldim. Çok normal.
İttirme hayvan. Kanka çok normal gidiyoruz. Oğlum öleceksin öleceksin, biraz hızlı ol. <laughs> Ya gene yaptım mallığını. <laughs> Yaptım mallık.
Geçtim.
Ben de mallık yapıyorum. Bak şu kenardan gidince odun sana değmiyor ki.
Dursun zaman dursun diyorsun. Oyun değil ki yaşamak.
Onanı. Onanı.
Geldim kanka.
Ananı! Kanka çok iyi oynuyorum. <laughs> Kanka çok.
Hop, geldim kanka.
Oy. Değiyor da. Ben burada bir tane taktikte enayi yere düştü ya.
Aga.
Bir de canlı yayındayız. Biraz pro oynama. <laughs> Aa, gerizekalı yere düştü enayi. Aa, ben de düştüm. Enayi kimmiş gördük lan.
Evet sen enayisin.
Beyler bak ittirmeyin. Burada bir şey deniyorum çünkü ben. O yaptım kanka. Enayi kimmiş? Abiciğim bak ittirmeyin.
Sen misin?
Ayıp oluyor. Kardeşim hareket yapacağım bir dur. Bak şimdi kanka.
Son yerde düşmezsen adam değilim. Bak son yerde düşmezsen adam değilim.
Şaka şaka. Tamam lan. Şimdi bilerek düşüyormuşum.
Bak oğlum adamlığından olmak istemiyorum bak. <laughs>
Aa kanka bunlar çok yavaş bak. Bak şimdi at.
Ya da vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim. Kesin olur şimdi ben şanssız bir insanım.
Bekle şuraya çıkıyoruz. Adam değilsin kanka. Kendini kabullendin. Ya oğlum.
Kanka bir sinek mi vızıldadı?
Bak şimdi.
Bir sinek mi vızıldı?
Hareketi çek. Eneni. Emeni.
Sinek mi vızıldıyor?
Hayır.
Sinek mi vızıldıyor?
Kanka şakanın boku çıktı. Şakanın boku çıktı.
Sinek mi vızıldıyor? Sinek mi vızıldıyor?
Ne fızıldıyor biliyor muydun da?
<laughs>
O kadar şaka yaptım ki. Turu kaybettim.
Sinek vızıldıyor ya bir tane.
Oğlum oyunu oynamayı unutmuşuz. Ne yapalım?
Bir sinek vızıldıyor hala ya.
<laughs> Bir sus bak sinirleniyorum ha.
Abi bir sinek hala vızıldıyor. Allah'ım benim kulağımda mı bir şey var ya?
<laughs> Ah adammış. <laughs> Şaka şaka. Ama son yerde ölmedim ki.
Hala bir sinek vızıldıyor ya.
Son yerde ölmedim ki. Son yerde ölmedim ki. Yat aşağı. Yat aşağı.
Abi yürü git ya.
Yat lan aşağı. Boş yapma oğlum. <laughs> Yat lan aşağı.
Sakızdan <laughs> şey yapan ben. Keşke İstanbul'da veya İzmir'de yaşasam.
Oğlum benim kuzenlerim çok şanslı. Çocuklar Adal'ın yaşadığı yerde yaşıyor.
Nerede? İzmir'de mi?
Kanka Adal bak Bursa'da yaşıyor. Benim kuzenlerim de Bursa'da yaşıyor.
Kuzenlerin.
He.
Hiç Adalı gördün mü kuzenlerin?
Yok görmemişler. Ama aynı yerde yaşıyorlar Adal'la. Oğlum adam çok şanslı çocuk ya. Vallahi ne diyeyim.
Ben olsam adamı vermeyi de.
Kanka bak normal gittiğince cidden normal git ama bokunu çıkarıyor ha. Ona deyip de ben normal gitmeyeceğim lan.
Kanka tamam normal gidelim kanka tamam.
Kanka tamam. Kanka şu an ben normal gidiyorum. Çok normal.
Kanka şu an ben de normal gidiyorum.
<laughs>
Acayip normal.
Kanka şu an o kadar normal gittim ki.
Normal gideceğim derken düşüyordum.
Çok normal gidiyorum. Çok normal gidiyorum.
Ah, hayır.
Çok normal gidiyorsun kanka. <laughs> Şaka şaka.
Hayır ya.
Oy! Speed boost. Hop buradan buraya zıplayacaksın. Buradan geleceksin. Kardeşim ittirme ittirme hayvan gulgar. Oy çok iyi. Adam beni ittirdi oradan. Adam yapamadı o hareketi. Uğurcan. Uğurcan da yapamadı. Oo burada kendileri kavga ederken biz de kenardan geçiyoruz. Oğlum bak normal. Normal. Görüyor musun? Ya göt ya bak. Göt ya. Kendisi de düştü bir de. Kardeşim sen göt müsün cidden? Bir de adama yukarı çıkardım adamı. Çok yardımcı oluyorum adama. Adam beni yere düşürüyor, benim adama yardım ediyorum. Kardeşim çekilir misin? Ya enayi öl işte öyle. Uy çekiç. Aa kanka ben burada şu hareketimi yapayım mı lan gene? Yapacağım yapacağım bekle. Yapacağım. Oy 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 oy. Bebeş. <laughs> Ne diyorum oğlum ben? Bak şimdi kanka geliyorsun. Tamam mı? Şöylesin. Geldim buradan. Değil mi? Bak. Şöyle. Ya. Beyler ellemeyin bir. Aa olmadı. Oh, oy, oy. Ne?
Akşam Kerem dayımlara gideceğiz ya, orada yapacağım.
Oh, hayır, hayır. Şerefsiz. Bırak beni. Ya şimdi bak aile. Ayıp ediyorsun ha. Çüş çüş. 15 kişi kaldı. İkinci roundda da eğer easy geçecek ki. Ayliz. Lan kalk lan.
Yeni yaptım. Matematiği de yaptım. Türkçe'de şey kaldı, dini kaldı.
44. Şaka şaka.
Hem canlı yayınla uğraşıyorum hem de Ayliz'le uğraşıyorum. Ne güzel bir keyif. Şaka şaka. Oy, o neydi be? Oy.
Kanka çok normal gidiyorsun.
Kanka normal gidiyorum evet. Farkında değil misin? <laughs> Farkında. Normal. Çok normal. Teşekkür ederim kardeş. Kardeşim tutma. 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 <laughs> Tutma. Adamı tutma deyip de kendimi tutmam biraz garip olmadı mı? Normal gideceğim bu da cidden. Ayliz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tableti yumrukluyor. <laughs> Ay. Adamın dengesini bozuyorum. Ah ah ah. Uy.
Oy.
Ne güzel bir andı.
<laughs>
Bak şimdi gene yapayım mı lan bu hareketi? Ya niye olmuyor? Allah'ım.
Kanka bir daha dene, olacak olacak.
Deniyorum. Kanka parmağımın ucu değmesi lazım. <laughs> Aa. Slime gelsin umurumda değil, ben bunu yapacağım. Hayır lan, final round. <laughs>
Final round değil mi?
Tabii bundan sonra final round. Aylizciğim bağırmazsan iyi olur. Çocuk hala bağırıyor ya. <laughs> Çocuk hayır. Hayır ittirme, ikimiz de öleceğiz. Geri zekalı.
Kanka Ali senin sözünü çok dinliyor.
Aa yat aşağı adam. <laughs> Yat aşağı. Aa ice cream. Öl lan. <laughs> Adam ölmüyor be. Adamdaki broluğa bak. Adam oyun oynuyor şu an. <laughs> Adam ölecek. Adam öldü. Ölmedi.
Hadi be. Hadi be aşkım. Yaparsın be aşkım.
Hadi oğlum. Bitir şunu. Bitir bak. Artistik taslama mal. <laughs> Artistik taslıyor.
Aynen bekliyor orada şimdi.
Bir de şu şeyin üstüne zıplayıp da ölmesi yok mu? 3 saniye kala bitirdi.
He. Şey yemedi.
Hadi lan.
3 saniye kala.
Yeni turlardan birisi çıkarsa, yeni final roundlardan birisi, çok mutlu olurum şu an.
Oğlum slime climb çıkacak farkındasın ha. İlk bitiren kazanacak.
Hayır. Öyle olmuyor mal. Rastgele bir final tur çıkıyor.
Hayır.
Öyle oluyor. Benden daha kötü biliyorsun sen mal. <laughs> Ne oldu? Yat aşağı şimdi.
Ya.
<laughs>
Roll off. Move between rotating rings to avoid the rising slime. Çok bir şey anladım.
İlk bu olsa ne sevinirim be.
Çok bir şey.
Hadi be oyun. İlk bunu öldür.
Oğlum ayıp oluyor ha. Pek dua okurum bak.
Tamam tamam.
<laughs> Pek dua okurum.
<laughs> Pek daha. <laughs> Hayır kanka, herhangi bir final olmuyor. Slime yükselen bir tane final oluyor.
Aa deme lan, onu fark ettim bu ara. Çünkü kanka adamın yaptığını gördün mü?
Hadi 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 hadi.
Enayi, şaka şaka. Gelin lan buraya. Buradan atlamaya çalışan tutmaz mıyım ben şimdi? Aa onlar beni tutuyor. Adamlar intikam alıyor. <laughs> Adamlar intikam alıyor. Aa, hadi diyorsa intikam alın lan, zıpladım. Zıpladım. Hani tutacaktınız? Oy maşallah. Maşallah maşallah.
Maşallah. Eh eh. Sü.
Türk işi oy <laughs> şaka şaka. Türk işi. Oy.
Türk düt.
Türk işi düş. <laughs> Adam küfür ediyor ya.
<laughs>
Adam.
Melih Demirel öğretiyor bir de. <laughs>
<laughs>
Türk düt.
Kanka bak burada bir tane taktik var, görüyor musun? Bak şu kenardan geçiliyor kanka. O kenardan bildiğin geçiyor adamlar. Bak onu tutacaklar diye korkuyorum, zıplayamıyorum o yüzden. Vallahi bak. Ice cream. Çok şanssız bir anda öldü adam. Hemen geri şuraya geçiyor. Ananı öldüm öldüm öldüm. Aa ölmedim lan. <laughs> Kanka 3 kişi gitmiş bile.
Şimdi Uğurcan Keleş.
Evet Uğurcan Keleş'le beraber TV.
Uğurcan Keleş gidiyor.
Aman. Fall Guys TV. Uy tamam.
Uğurcan Keleş.
Uy, o ninja ne yaptı lan? Adam benden iyi oynuyor kanka, sıçtım.
Uğurcan Keleş hala.
Kanka. Kanka. Kabus TV. Şaka. Abo.
Uğurcan Keleş hala hayatta.
<laughs> Uğurcan Keleş. 4 kişi ölene kadar hayatta kaldı.
Çok nadir bir andayız şu anda.
Bakalım win alabilecek mi? Büyük ihtimal alamayacak. Ama gene de şansını deniyor. Çok pro oynayışlar.
Haydi Uğurcan Keleş diyoruz.
Çok pro oynayışlar. Böyle hiç hayatında oynamayı bilmiyordu. Gördüğünüz gibi bu taçı kazanmaya kafayı takmıştı.
Evet, oyuna başladığından beri ilk defa zıpladı az önce.
Abo su pis yükseldi kanka, sıçtım. Kanka. Kanka yardım et.
Evet, birazcık öyle oldu Uğurcan Keleş'e.
Kanka. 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 Ananı.
Uğurcan Keleş gidiyor muydu?
Kanka.
Uğurcan Keleş gidiyor muydu?
Kanka. Kanka.
Uğurcan Keleş gitmiyordu. Uğurcan Keleş.
Kanka. Kanka gittim gittim, sus. Aa tamam, gene su yükseliyor.
Uğurcan Keleş.
Allah'ım. Şu adam çok pro ya.
Uğurcan Keleş gitmiyordu. Uğurcan Keleş çok. Uğurcan Keleş gitmiyordu.
Aa timsah da gitti.
Uğurcan Keleş 1v1 kaldı.
Timsah da gitti. O da gidiyor. O gitmedi.
Uğurcan Keleş 1v1'de.
Gitti.
<laughs> Uğurcan Keleş'in sıfatı işgal. Gitti.
<laughs> O öyle bir sevinç yok ya.
Gitti.
<laughs>
<laughs> Gitti. Saçma.
Değil mi? Ama iyi oynadım ha şimdi, ne yalan söyleyelim.
<laughs>
<laughs> Oy oy oy, 11.000 XP geldi, çüş. <laughs>
Yemin et.
12.000. Çüş, 12.000 kanka. Yanlış söyledim biraz.
Oha.
Dıt dıt.
Bir de bana hava atmaya çalışıyor.
<laughs> Bir de bana hava atmaya çalışıyor. Şey oynayalım mı lan?
Ne?
Aklıma gelmiyor, boş ver. <laughs> Aklıma.
Hayır, Slime Climp'e devam ki.
Slime Rancher 2'yi keşke online getirselermiş lan.
Slime Rancher'ı kim çıktı lan?
Çıktı oğlum, çıktı.
O ne kadar?
Şey kanka 195 TL.
Oha.
Ben belki alabileceğim.
Sizin orada kaç euro?
Eurosuna bakmadım.
Ama orada ne güzel. Her şeyi istediğin gibi alabiliyorsun sen.
Hayır. Benim mesela şu an karnem güzel gelirse ben alabilirim Slime Rancher 2'yi.
Euro'yla ya.
Öyle direkt alamam.
Karnen de bir güzel gelsin kanka ya. Kaç senedir öyle geliyorsun. Herhalde hiç güzel gelmiyor.
Tabii. <laughs> Çok kötü geliyordu bayağıdır. Nine!
Umut'un karnesi.
Döverim bak seni ha. Bırak.
Umut'un karnesi kanka.
Oo çok iyi gidiyorum. Oy. Kanka speedrun. Kanka.
Kanka ben de çok iyi gidiyorum. İlk defa bu turu geçecek mi şu anda Emircan Keleş?
Oy kanka çok iyiyim. Keşke birisi izlese şu an.
Emircan Keleş ilk defa bu tur geçecek mi yoksa?
Oğlum ben birinci bitiriyorum, sen ne diyorsun?
Emircan Keleş çok iyi gidiyor.
Aa. Birinci bitirecek Uğurcan. Emircan Keleş.
Emircan, Emircan Keleş de çok iyi gidiyor.
Bitti bile lan, ben sondayım kanka. <laughs> Bitti.
Kanka ben de sondan bir önceki yerdeyim. Aga yapmayın, yapmayın. Beni izliyor mu lan?
Yo ben bitirmedim ki bilerek.
Yapmayın. Yapmayın, etmeyin. Heh.
Aga. Oha. Aha. Ya ama oha ya. Hadi.
Oy. O.
Hadi. Dandik kutudan Messi mi?
Kanka uzaylıyla kapışıyoruz şu an. <laughs> Öl uzaylı öl. Ah be, ölmedi. Lanet olsun.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle böyle yaptın? Hayır ya.
Neredesin oğlum ya? <laughs> Ezik. <laughs>
Çok az kalmıştı ya.
Adam tavuğu gitti yere attı, yazıklar olsun sana adam.
Son yer çok zor kanka ya. Sondan bir önceki yer çok zor.
Kanka bizim için orası hiçbir şey biliyor musun? <laughs> Kanka. Kanka şu an herkes burada birbirini tutuyor. Oy!
Bitirdin mi?
Bitirdim bitirdim. <laughs> Bitir.
Bir an var ya bitiremedim zannettim. Oyunun anasına söverdin eğer bitiremeseydim bence.
<laughs> Tabii tabii tabii.
<laughs>
Tabii efendim. Kanka düşünsene bu sefer 3 kişi falan kalıyoruz böyle. Oğlum ben var ya ilk Almanya'ya geldiğim gün Almanya o kadar güzel bir yerdi ki.
Şimdi
Şimdi çöp.
nasıl çöp lan? Hala güzel bence orası. Sen çöp diyorsun. Kanka bizim Tayyip o taraflar bomboş diyor. Bomboş mu harbiden?
Aa penguen var lan. <laughs>
Alsana lan. Vay.
Deneyeceğim de millet köpek gibi. Oy! Aldım aldım aldım. Salın bana salın. Ya pengueni yere attınız. İyi bok yediniz. <laughs>
Dırır, oha.
Abicim öyle bir düşüş yok. <laughs> Abicim gördün mü nasıl düştü? <laughs>
Adamda şans var ya, bende yok.
Ana kız çok iyi gidiyordu. Seni sürtük.
Seni sürtük. <laughs>
Yat lan aşağı yat. <laughs> Adamı tuttum, adam ölecek herhalde.
As bayrakları as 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 as.
Koşun koşun koşun.
Türkler Fall Guys'ı kötü oynuyor derler ama ben dın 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 dın.
Uğurcan Keleş gidiyor. Uğurcan Keleş. Uğurcan Keleş çok iyi gidiyor. Uğurcan, Uğurcan Keleş. Uğurcan Keleş.
Ananı.
Uğurcan Keleş. Uğurcan Keleş. Uğurcan Keleş yine mi deneyecek yoksa?
Oy. Oy. İki kere oldu.
Uğurcan Keleş niye böyle bir şey yaptın? Uğurcan Keleş, ben seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle böyle yaptın?
Oğlum ben sana ne yaptım şimdi? <laughs> Oğlum ben sana ne yaptım şimdi?
Haydi Uğurcan Keleş, haydi Uğurcan Keleş, haydi Uğurcan Keleş.
Direkt next level bak şimdi.
Uğurcan Keleş mal mal bir şeyler deniyor.
Aa niye olmuyor?
Uğurcan Keleş mal mal bir şeyler deniyor. Hala.
Ay!
Uğurcan Keleş artık yap şunu.
Aa niye olmadı? Ayıp oluyor.
Haydi Uğurcan Keleş yapabilirsin.
Lan olmuyor oğlum. Lan niye olmuyor? Neyse.
Slime çok yaklaştı Uğurcan Keleş.
Ya bak götlere bak. Gel lan buraya. Yat lan aşağı.
Uğurcan Keleş çok kötü ölüyor. Uğurcan Keleş çok kötü rahmetli oldu. Alo kanka.
Ne oldu?
Ben oyunu kapattın zannettim biliyor musun?
Yapacaktım da yok yapmadım.
Klavyeden oynuyormuş gibi hissettirmek için şeyi konsolu klavyenin üstüne koyan ben. Bak şimdi kanka. Puh. Hazır versene lan.
Başka bir şey yok ya oynayak ya.
Ne oynayacağız? Tamam hadi hazır ver.
Fortnite oynayak.
Hayır.
Hadi.
Hayır şu an hiç gidesim yok. Fortnite'dayken Fall Guys'a gir diyorsun. Fall Guys'tayken Fortnite'a gir diyorsun.
E benim de şu an PlayStation'ı kapatasım var.
Hadi aç. Hazır ver.
Ama bak bu son tur tamam.
Ya oğlum.
Ben kapatacağım sonra kapatacağım.
Neden?
Sıkıldım.
Tam bu turdan sonra gireriz Fortnite.
Aa.
Alo.
Ne oldu?
Alo. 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 İşte dedi. Kanka sesin gelmiyor.
Oğlum yalan yapma ya.
Alo kanka. Alo.
Aha Snowball Survivor.
Alo. Alo.
Baştan silerim ha.
Tamam.
Yine 3 top çıkarsa küserim oyun sana.
Öyle olacak yalnız.
O sırada ben dıt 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 dıt. Ah. <laughs> Gördün mü nasıl öldüğümü?
Görmedim çünkü ben şu an hile yapıyorum kanka.
Ana, ben de yapacağım onu bir dahakine. Çıksana ne olur.
Canlı yayında olmaz.
Ya kanka ya. Sakızla kendime takma tırnak yaptım.
Aha çok iyi tur çıktı ha.
Aynen, ben olsam kesin alırdım.
Ben zaten alacağım bak şimdi.
Sağdan sola, üstten alttan, önden arkaya doğru donat. İlk aldığım maaşla kendime şey alacağım. Bilgisayar. Bütün maaşımı bilgisayara harcayacağım.
Yemin et. Kanka oy böyle çok güzel bir bilgisayar al. YouTube kanalı aç. <laughs> Sonra git kanka Apex indir. <laughs>
Sana geçen gösterdiğim bilgisayar vardı ya dün.
Bilgisayar gösterme ha. He.
O işte şimdi 50 bin lira mı ne?
Oy. Türkiye çok pahalı oldu ya.
Kanka şey o. Apple'ın bilgisayarı. Apple'ın en yeni bilgisayarlarından biri.
Kanka yaptım götlüğe bak. Kanka <laughs> yaptım.
Ve o teyzeminki.
Teyzenin de. Oğlum adamlar mal lan, buradan gelsenize.
Evet.
Abi korkuyorum tutacaklar diye. Buradan böyle hop. Sonra böyle devam. Bak burada işte milleti çok tutuyorlar. O sıkıntı oluyor işte.
Çık kanka, çık kanka.
Allah. Tamam buradan direkt. Şöyle. Hayır. Öleceğim. Öleceğim. Hayır. Ne? Ama orada bir bug oldu. O bug yüzünden öldüm ben.
Hadi kanka bir el daha, bir el daha.
Hayır oğlum, vallahi pis sıkıldım ya.
Son kanka. Yemin ederim son.
Kanka çok sıkıldım ya. Ya kanka ya.
Kanka son. Hadi.
Ya kanka çok sıkıldım ya.
Hadi. Hadi son. Kanka son hadi.
Hayır hadi girdim ben. Girdim ben oğlum, girdim.
Tamam o zaman ben sensiz bu turu geliyorum.
Ya oğlum şaka yaptım.
Tamam. Hazır.
Kanka ben kapatıyorum PlayStation'ı.
Neden?
Sıkıldım ya.
Yapma.
Sıkıldım.
Yapma.
Sıkıldım.
Yapma.
Sıkıldım.
Yapma.
Sıkıldım.
Yapma. Yapma.
Hadi bye.
Kanka. Kanka.
Bir de Apex'i indireceğim ya. Apex'i indireceğim bir.
Kanka yapma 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 yapma.
Yapacağım, yapacağım. Bunu yapacağım, yapacağım. Yapacağım, yapacağım.
Hazır ver, hazır ver o zaman. Hazır ver.
Hayır. Hazır vermeden kapatacağım sana gıcıklığına.
Tamam Fortnite'a giriyorum.
Oğlum sıkıldım deyince sen Fortnite'a girince ben geri mi geleceğim sanki? <laughs> Çocuğun beynine tüküreyim. Şaka şaka. <laughs> Beynine tüküreyim.
Oğlum hadi be.
Kanka Apex'i indirip kapatacağım. Hayır.
Apex'i indirip kapatacak mı?
Ya da gel lan biraz daha Wolf vs Chicken oynayak. Sana kıyamıyorum kanka ya.
Fall Guys.
En eski arkadaşımsın, ben ne yapıyorum? <laughs> En eski.
Fall Guys kanka.
Kanka Fall Guys olmaz. Kanka sıkılıyorum Fall Guys'ta ben de, ne yapayım?
Neden?